Merhaba, ben Reşat Göl. Fenerbahçe Üniversitesi'nde Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümünde 3. sınıf öğrencisiyim. 2000 yılında Salihli'de doğdum. Sürekli sokakta arkadaşlarımla top oynardık. Futbol, basketbol oynardık. Spora meraklıydım. Sporcu yaralanmalarına meraklıydım. Lise yıllarımda araştırmaya başladım. Doğru üniversiteyi bulmak için. Sporcular sağlığı üzerine. Fenerbahçe Üniversitesi'ni gördüm. Bir baktım ki Fenerbahçe Üniversitesi benim için doğru tercihti. Çünkü hem Medicana Sağlık Grubu hem Fenerbahçe Spor Kulübü benim için bulunmaz bir nimetti. Onun dışında uygulamalı ve pratik derslerimiz çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Hocalarımız gerçekten bizle çok ilgileniyorlar. Arkadaş grubumuz çok güzel okulda. Teorik dersler, uygulamalı derslerimiz çok verimli geçiyor. Kesinlikle doğru tercih yaptığımı düşünüyorum. Doğru yerdeyim.